Konya Otomobil ve Yardımlaşma Derneği geçen sene olduğu gibi bu sene de sokak hayvanları beslemek için üyeleriyle toplandı. Dernek üyesi Mehmet Yılar, derneklerinin yıllardır bu camia içerisinde sosyal sorumluluk projelerine yer verdiklerini söyledi.
Biz Konya Otomobil Sporları Yardımlaşma Derneği olaraktan e, bir buçuk iki yıldır kadar faaliyet vermekteyiz resmi olaraktan. Bunun daha öncesinde de Konya'da kendi aramızda birliklerimiz vardı, kuruluşlarımız vardı. Yıllardır bu camianın içerisinde çalışmalar yapmaktayız. E, Konya Otomobil Sporları Yardımlaşma Derneği olaraktan sosyal sorumluluk projelerimiz var bizim. E, her sene on dört Şubat'ta yaptığımız sokak hayvanlarını besleme organizasyonumuz var. Bu sene on dört Şubat pazartesiye geldiği için bugünden toplandık on üç Şubat'ta. Ee, Konya'daki bütün modifiye birlikleriyle birlikte derneğimizin çatısının altında toplanarak da bugün burada e, yardım etmek isteyen arkadaşlarımızla birlikte mama dağıtımı, pay dağıtımı yapacağız.
Yılar dernek üyeleriyle birlikte toplanıp sokak hayvanlarının olduğu bölgeye gelerek kendi imkanlarıyla hayvanlara yiyecek dağıtımı yapacaklarını söyledi.
Burada on dört Şubat olaraktan sokak hayvanlarını besleme için toplandık. E, grubumuzun içerisindeki arkadaşlarımız kendileri bütçeleri yeterince mamadır, paydır, o tarz şeyler topladık. E, ekmek şeyleridir. Burada hayvanlara dağıtım yapacağız birazdan Asım çöplüğündeki muhtaç olan hayvanlara.
Dernek üyelerinden Hakan Koygun da bu faaliyette yer almaktan onur duyduğunu, sevgi ve muhabbeti arttırmak için toplandıklarını dile getirdi.
Ben de bu derneğe üyeyim. Burada faaliyette bulunmaktan onur duyuyorum. Ee, sadece e, insanlara değil, hayvanlara da yardım ediyorum. Onlara da bir aşk lazım. Onlara da sevgi lazım. Aşk sadece insanlar arasında değil, hayvanlarla da olması lazım. Bu sevgiyi, muhabbeti artırmak için bütün arkadaşlarımız toplandı sağ olsunlar.
Koygun tek amaçlarının Konya'daki gençleri sevgi, saygı çerçevesi içerisinde güzel işlere vesile olmalarını sağlamak olduğunu ifade etti.
Bizim e, tek amacımız şu: Konya'daki gençlerin, faaliyetteki olan insanların daha illegal değil de legal bir işlerle uğraşmaları, sevgi, saygı çerçevesi içerisinde.
Bu kadar genci bir araya toplamanın zor olduğunu sözlerine ekleyen Koygun, bundan sonra Konya için, Türkiye için daha iyi işler yapmak için çalışacaklarını söyledi.
Bu kadar gençleri bir araya toplamak zor. Çünkü herkes farklı farklı yapılarda ama güzellik arasında toplanmalarından onur duyuyoruz. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Güzel insanlar. İnşallah bundan sonra daha da güzel faaliyetler yapıp Konya için, Konya'mız için, hatta Türkiye'miz için daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Derneğin genç üyelerinden İhsan Efe, kendimiz dışındakileri de düşünmek gerektiğini söyleyerek derneğin üye sayısının artması gerektiğini ifade etti.
Grubumuzun, ailemizin, yani şu toplumun şu anda sadece kendimizi değil dışarıdaki canlıları, afet durumunda olan başkalarını düşünmesi gerçekten çok güzel bir durum. Bu topluluğun artmasını istiyoruz.